Geç yanımdan geç.
Dur şunları ezeyim. Ezeceğim. Şu araca sık, araca, sağdaki araca sık. Biri bayıldı. Hop, bu da bayıldı. <laughs> İki kişi bayıldı.
Oo, iki baygın. Dön bir daha. Oğlum siz nereye gittiniz? Ben sizi göremiyorum bir türlü ya.
Tamam tamam. Tamam.
Bugün bende bir sıkıntı var ya. Vallahi billahi.
Tamam mısınız?
Araç araç araç.
Araç geldi gibi lan. Şöyle mi gittiler? Takip ediyorum ha.
Bekle bekle. Bin bin seçkin bin. Bas bas. Basıyoruz orayı.
Dur dur. Çok uzak, çok uzak, sıkma. Mermi boşa harcama. Bak onlar kaza yaptı.
Tamam bekliyoruz zaten ya.
Heh, ağaca çarptı falan.
Şimdi alacağım onları. Bismillah. Bir tanesini bayılacağım şimdi.
Neredeler lan? Sesler geliyor. Daha biz yaklaşamadık ha.
Ha ben düştüm. Ben düştüm.
Al onu Mıçı'ya, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı lan.
Aha 4 numara bekliyor.
Bir kişi kaldıydı. Hala bir şey. Arabanın orada, baginin orada.
Bitti. Kim kaldı?
Tamam.
O Norman gitmiş. Şurada M24 parçaları olacaktı.
Dört takıp şuna takalım. Lan bot geldi lan lan lan, öldürecek beni lan, sık onu lan. Lan kitim yok lan.
Dur. Dur.
Ama dik tutamak bulamadık ya.
Buraya bir yere düştü ha. Yani, ha bak sıkıyorlar.
Aha çatışıyorlar.
He.
Oo, drop var. Geç yanımdan geç.
Dur şunları ezeyim. Ezeceğim. Şu araca sık, araca, sağdaki araca sık. Biri bayıldı. Hop, bu da bayıldı. <laughs> İki kişi bayıldı.
Oo, iki baygın. Dön bir daha. Ya da inek.
Yo abi gel gel gel. O bu taraftan da sıkıyorlar arkamızdan.
Çık eve çık.
Lan solda da adam var.
Lan nereye gidiyorsun? Oğlum eve çık eve.
Oo, AVM var. Şarap şey var.
Bir yerden.
Yo yo, yanımızdaki evde la arkadaşları var.
Tepeden bir yerden sıkıyor.
Bak sıkıyor. Aa, mantarda. Mantarda da. Şimdi şuraya bir daha bakalım.
Hey hey aynen. 4 numara.
Abi biz önce bu tarafı temizleyelim. Şurada adam var. Bak gelecek şimdi üstümüze.
Oğlum alanda kalacağız ya. Gidelim ama.
Bak dur bekle bir dakika dur. Aa gördüm. Gördüm abi gördüm. Of. Güzel oturdu be.
<laughs> Bak kasası.
Tepedekini mi aldın?
Yok la buradaki diyorum ya, burada adam var diyorum.
Watch out!
Direkt öldü bu.
Allah Allah. Sağdan git.
Gelsin abi şu.
Drop'a çökmeyecektim ya.
Sağdan.
Şu soldaki eve gireceğim.
Çökmeyeceğiz lan. Ben çökek demiyorum da yine de keselim.
Şöyle bakın bir ayak sesi.
Konserler gibi bir daha.
Evet var.
Var gibi bir ses ama.
Aa burada burada burada.
Gerçek adam da var masada.
Aynen.
Oha. Ulan nasıl sıkıyor lan?
O gibi abi.
Ey önümde.
O buz gibi de böyle bir.
Seçkin başkan bana doğru gelebilir mi? Sis at ama sis.
Bitti temiz.
Seçkin.
Başka biri bomba attı lan.
Şu şeyi aç abi. Şu dur dur, başka biri bomba atıyor gel.
Ben.
Gel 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 içeri gel.
Lan ben attım ben.
Bunda iş.
Lan sen mi attıydın?
Niye? Niye bomba atıyormuş lan? Ayıp lan sana.
Atma dedi, iptale bastım gene de attı ya. Sis at deyince.
At.
Ha, araç geçiyor araç.
Aha.
Lan nerede?
Nerede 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 nerede?
Marked a location.
Drop'a gidiyorlar, drop'a gidiyorlar.
Ha durdu araba.
Durdular.
Baga giriyor şu an bende.
Kişi abi.
Bende de baka girdi. Adam gidiyor mu duruyor mu?
Yani ben de onu anlamadım zaten.
Durmuş lan.
Allah Allah.
Bot var bence.
Gitti abi lan.
Bence adam şeyde kaldı ya.
Gitti gitti, aldım onu.
O direkt öldü.
Demek ki başka bir üç kişi var.
Arabada pink var abi.
Son iki kişi. Yo üç kişi lan.
Bana.
Aha. Araba.
Lan dur çatışmayalım lan.
Aa önümüzde lan, önümüzde.
Avuk, avuk.
Bayıldı.
Lan oğlum ben şarja takıyordum telefonu ya. Seçkin.
Fuat abi zıplayarak at.
Kardeşim.
O birisi aldı onu soldan.
Lan başkası aldı lan. Kilimi çaldı.
Abi görüyorum ben adamı. Sol tarafta seni görüyor bak. 4 numara. Fazla durma. SKS'si var alır bak. Oraya geç. Görebiliyor musun onu?
Ben görüyorum.
Yok. Kime diyorsun?
Sana diyorum 4 numara. Hafif çaprazında işte solda da adam şu an gözükmüyor.
Bu oyun baga giriyor ha. Deli olacağım.
Bak gördüm. Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
Eyüp neredesin sen ya?
Arkadan sıkıyor.
Abi ben buradayım da bana da çaprazım deniyorlar. Oğlum bu adam nereden deniyor ya?
Abi bin arabaya uzaklaşak biraz ya.
Eyüp sağına bak, yerde yatıyor. O da ki bayılttımın arkadaşı bak, benim kilimi çaldı.
Sağda yerde mi?
Sinirlendiydim vallahi. Ona bakarken bu geldi arkadan sıktı. Az daha ilerleyip yukarıdan sağdan dolan. Az daha sola doğru atmam lazım.
Dur gideceğim oraya gideceğim.
Ne bitmedi bitmedi.
Aha Seçkin bitirdi onu, tamam.
Çok iyisin.
Bir kişi kaldı aşağıda Eyüp. Gel gel, bitti.
Abi bir kişi de o da aynı.
O bir kişi gördüm onu ben az önce ya. Bana sıkıyordu.
Ay, o aşağıdaki işte canımızı aldı.
Şurada bir yerde.
Benim kilimi de çaldı.
O ağacın arkasında olabilir bak. Numara.
Seço dayı. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Ha bak ağacın arkasında. Ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Marked a location.
Orada mı?
Hı hı. Orada.
Tamam, sağlı sollu. Gel. Ben sağdan sen soldan açıl.
Neyse alır. Çok açıktasınız.
Yok alamaz ya diyor dayı be. Parasıyla mı bu iş?
Bak.
Bas bas bas. Bas.
Alın.